Bugün sizlere Barbara Vine'in, yani ünlü yazar Ruth Rendell'in kaleme aldığı etkileyici bir romandan bahsedeceğiz. Asta'nın Günlüğü. Bu roman sadece bir kadının günlükleriyle sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda bir ailenin sırlarını, toplumdaki ön yargıları ve göçmen olmanın zorluklarını gözler önüne seriyor. Haydi gelin, Asta'nın dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Danimarka'dan İngiltere'ye taşınmış, yalnız bir kadın. Elinde yalnızca bir günlük ve umutsuz bir umut. Peki ya o günlük, yıllar sonra aile sırlarını açığa çıkaracak bir anahtar haline gelirse? İşte Barbara Vine'in ustalıkla dokuduğu bu hikaye, bizi 1905'ten 1988'e kadar götürüyor. Günlüklerin tozlu sayfaları arasında, yalnız bir kadının kalemiyle yazılmış sırlar ve itiraflar yatıyor. Hikaye, 1905 yılında başlıyor. Ana karakterimiz Asta Westerby, ailesiyle birlikte Danimarka'dan İngiltere'ye taşınıyor. Ancak bu yeni başlangıç, Asta için bir yalnızlık ve yabancılık hikayesine dönüşüyor. İngiliz toplumu, onları göçmen olarak dışlıyor ve ön yargılarla karşılıyor. Asta'nın kocası Rasmus ise, ailesini maddi ve duygusal olarak desteklemekten uzak bir figür. Bu süreçte Asta'nın en büyük kaçışı, kaleme aldığı günlükler oluyor. Günlüklerde Asta'nın hayatı, kadınlık mücadelesi ve annelik serüveni hem gerçekçi hem de dokunaklı bir şekilde işleniyor. Asta üçüncü çocuğuna hamileyken, günlük yazmanın onun için bir terapi haline geldiğini görüyoruz. Asta'nın günlükleri, sadece bir kadının iç dünyasını değil, aynı zamanda dönemin toplumsal dinamiklerini de gözler önüne seriyor. Kadınların toplumdaki sınırlı rolü, ekonomik bağımsızlık mücadelesi ve göçmen olmanın zorlukları detaylı bir şekilde işleniyor. Asta, günlüklerinde bir kadın olarak toplumun ona dayattığı görevleri sorguluyor. Eşinden yeterli sevgi ve destek göremeyen bir anne olarak, yalnızlığını ve hayal kırıklıklarını yazıya döküyor. Asta'nın duygusal mücadeleleri, bir kadının bireysel özgürlüğü arayışa dair evrensel bir hikaye sunuyor. Romanın ikinci bölümü, 1988 yılında geçiyor. Asta'nın torunu Svani Keşe, yıllar sonra bu günlükleri yayımlıyor. Günlüklerin yayınlanmasıyla birlikte, aile içinde uzun yıllardır saklanan sırlar açığa çıkıyor. Asta'nın hayatına dair bilinmeyen detaylar, aile bağlarını ve kimliklerini sorgulatıyor. Günlüklerin etkisi sadece aile içinde değil, aynı zamanda toplumsal düzeyde de hissediliyor. Modern toplum, geçmişle yüzleşirken Asta'nın hikayesinin ne kadar evrensel olduğunu fark ediyor.
Kitabın temaları: Göçmenlik ve aidiyet. Asta ve ailesi, İngiltere'ye yerleşmiş olmalarına rağmen toplumda kabul görmüyor. Göçmenlik, onların hayatında yalnızlık ve dışlanmışlık duygularını artırıyor. Kadınlık ve toplumsal roller. Asta'nın yaşadığı zorluklar, kadınların geçmişte toplumda karşılaştıkları baskıları gözler önüne seriyor. Kadınların yalnızca eş ve anne olarak görünmesine karşı, bireysel kimliklerini arama çabaları vurgulanıyor. Aile sırları ve kimlik keşfi. Günlüklerin yayınlanmasıyla birlikte, Westerby ailesinin gizli geçmişi ve saklanan kimlikler ortaya çıkıyor. Günlükler, geçmişin sırlarını gün yüzüne çıkaran birer anahtar haline geliyor. Yalnızlık ve içsel kaçış. Asta'nın yazma tutkusu, yalnızlığını aşma ve duygularını ifade etme yöntemi oluyor. Bu süreç, onun hayatta kalma mücadelesini şekillendiriyor. Derinlemesine analiz. Bu kitap, sadece bireysel bir hikaye değil. Aynı zamanda göçmenlerin karşılaştığı önyargılar, kadın hakları mücadelesi ve aile bağları üzerine derin bir analiz sunuyor. Barbara Vine'nin kalemi, okuru hem geçmişin hem de modern toplumun iç yüzünü keşfetmeye davet ediyor. Eserdeki detaylar, dönemin sosyal ve politik atmosferini incelikle yansıtıyor. Asta'nın yazdıkları, onun yalnızca bir günlük yazarı değil, aynı zamanda dönemin bir tanığı olduğunu gösteriyor. Pratik dersler ve ilham verici noktalar. Yalnızlıkla başa çıkmanın en iyi yollarından biri, duyguları bir şekilde ifade edebilmek. Toplumun önyargılarına karşı bireysel kimliği korumak, güçlü bir duruş gerektirir. Aile geçmişimizi öğrenmek, bizi biz yapan değerleri daha iyi anlamamızı sağlar. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlere Asta'nın Günlüğü adlı bu muhteşem eseri tanıttık. Göçmenlik, kadınlık, yalnızlık ve aile sırlarının iç içe geçtiği bu hikaye, bize geçmişin bugünü nasıl etkilediğini hatırlatıyor. Asta'nın günlükleri, yalnız bir kadının hayatta kalma mücadelesini ve ardında bıraktığı mirası güçlü bir şekilde yansıtıyor. Hoşça kalın.